Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Tarihin, bakın bursluluk sınavı tarihinin en önemli, kazanması belki de en kolay bursluluk sınavına doğru gidiyoruz. üç Eylül'de sınav yapılacak ve dediğim gibi tarihin en önemli bursluluk sınavı olacak kazanma açısından. Şimdi sizleri o kadar önemli bir video ile karşı karşıya bırakacağım ki bursluluk sınavını kazanmanız için yapmanız gereken şeyleri bir bir paylaşacağım ve size çok güzel bir plan sunacağım ve bu planı nasıl uygulayacağınızla ilgili önemli bilgiler vereceğim. Neden en önemli bursluluk sınavı diyoruz? Neden kazanma açısından önemli? Bir, sadece birinci dönem konularından soru çıkacak. Bu çok önemli. Hocam kesin mi diye soruyorsunuz. Bununla ilgili kanalımızda video paylaştık. İzlemediyseniz hala çok şey kaybettiniz. Bunu mutlaka izleyin. Bursluluk sınavında hangi konulardan soru çıkacak? İkinci olarak rekor bir kontenjan var. Geçen yıl seksen bir ile yetmiş bin kontenjan ayrılmışken bu sene yetmiş ile yetmiş bin kontenjan, deprem bölgesindeki on bir ile otuz bin, yani toplamda yüz bin kontenjan ayrıldı. Yani bursluluk sınavını kazanmayanı dövüyorlar derler ya hani, işte bu sene o sene. Başvurular çok geç başladı. Hocam ne alakası var bunun? Kazanmayı neden kolaylaştırsın bu? Bizim öğrencimiz her sene bursluluk sınavı başvuruları başladığında çalışmaya başlıyor. Normalde Ekim'de, Kasım'da başvurular başlardı. En geç birinci dönemin sonunda başvurular başlardı. Ama başvurular bu sene Haziran ayında yapıldı. Haziran ayında başvurular başladığı için öğrenciler daha sınav havasına giremeden okul bitti. Ben daha çok duyuyorum etrafımdan. Aileler özellikle, bakın bursluluk sınavında aileler çok belirleyici bir rol oynuyor. Ne demek istiyorum? Aile çocuğa diyor ki hadi bakalım kızım, hadi bakalım oğlum, bak bursluluk sınavına gireceksin, hadi biraz çalış demeye başladığı anda benim öğrencilerim çalışmaya başlıyor. O yüzden aileler başvurular başladığı andan itibaren bursluluk konusunda bir heyecana kapılıyorlar. İşte bu heyecan çok geç başladığı için bu dezavantaj. Kimin için avantaj peki? Bizi takip eden, sene başından beri burslulukla ilgili videolarımızı izleyen, yavaştan yavaştan, hafiften hafiften çalışanlar, bu heyecana daha erken başlayanlar, bizimle devam edenler daha avantajlı. Bunun yanında sınav üç Eylül'de. Peki hocam bunun sınavı kazanmayla ne alakası var? Şu alakası var. Şu anda Temmuz, Ağustos aylarına yaklaşıyoruz. Haziran ayının yarısı da zaten tatilde okullar. Kimisi denizde, kimisi nehirde, kimisi yaylada, kimisi hayvancılıkla uğraşıyor, kimisi tarımla uğraşıyor derken şu anda kafalar çok dağınık, ders çalışmakta öğrenciler zorlanıyor. İşte ben, ben de tam bu konuda size yardımcı olacağım. Ders çalışmakta zorlanan sevgili öğrencilerime müthiş bir plan sunacağım birazdan. Peki ne yapacağız hocam biz? Planlı çalışacağız. Planlı çalış derken hocam hiç mi tatil yapmayayım? Hem tatil yapacaksın hem çalışacaksın. Hocam Yaylaya gitmeyeyim mi? Denize gitmeyeyim mi? Hocam git, git sevgili öğrencim. Tarlada çalış, arıcılık yap, hayvancılık yap. Bunların hepsini yaparken bursluluk sınavını kazanacaksın. Rahat ol. Biz yanınızdayız. Sınav konularına bak. Ne yapmalısınız? bir. Sınavda hangi konulardan soru çıkacak? Hani biraz önce dedik ya, kanalımızda paylaştık. Ha, Hala öğrencilerimiz bu konuda soru soruyorlar. Kanalımızda sınav konularını paylaştık. Bunu aç, izle, oradaki P D F'leri indir. Sağlam bir plan yap. Şimdi paylaşacağım planı. Ve her gün düzenli çalış. Biraz önce dedik ya, öğrencim şunu sanıyor. Ya hocam tamam çalışayım. Sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar. Hayır, böyle bir şey yok. Birazdan göstereceğim size planı. Her öğrenci rahatlıkla uygulayabilir. Öyle çok böyle saatlerce, geceler boyu çalışmanıza da gerek yok açıkçası. Hemen gelin plana geçelim. Nasıl uygulayacağız? Lütfen çok dikkatli dinleyin. Ondan sonra planı uygulamaya başlarsınız. Bu planı açıklama kısmına P D F olarak koyacağım. Onu indirir bakarsınız ama önceden beni bir çok dikkatli dinleyin bakın. Pomodoro çalışma planı bunun adı. Pomodoro nedir? İkinci sayfada, planın ikinci sayfasında Pomodoro tekniğinden bahsediyor bakın. Nasıl oluyor bu? Etkili bir zaman yönetim taktiği. Yani Pomodoro olarak iki saat çalışmayla böyle paldır küldür plansız dört saat çalışma aynı çalışmaya denk gelir. Yani sen planlı çalıştıktan sonra çok kısa bir sürede daha çok şey öğrenebilirsin. yirmi beş dakikaya ayarlıyoruz zamanımızı. yirmi beş dakika çalışıyoruz. beş dakika mola veriyoruz. Sonra bir yirmi beş dakika daha çalışıyoruz. beş dakika mola. yirmi beş çalış, beş dakika mola. yirmi beş çalış ve sonrasında otuz dakika en az mola veriyoruz. Tabii bu otuz dakikayı biz istersek altı saate sekiz saate de çıkarabiliriz en sondaki molayı. Birazdan bundan bahsedeceğim zaten. E ne yaptı? otuz, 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 doksan dakika, yirmi beş dakika daha koy üstüne. Ne yaptı? yüz on beş dakika. Yani bir saat elli beş dakikalık bir süre. iki saat bile değil. Biz bunu iki kez uygulayacağız. iki iki toplam dört saat. Günde dört saatçik çalışacağız bakın. iki Pomodoro uygulayacağız biz. iki tane tur yapacağız. Birinci tur, ikinci tur standart. Birazdan üç tur yapmak isteyenlerle ilgili de detayları paylaşacağım. Peki ne yapacağız? Yanımızda telefon olmayacak. Bir yandan çalışırken bir yandan WhatsApp'tan gelen mesajlara bakmayacağız. Bir yandan müzik açılmayacak. Bir yandan televizyon açılmayacak. yirmi beş dakika boyunca anneniz bile çağırmasın, babanız bile seslenmesin size. Konuşun, ay- ayarlayın. Ne yapacağız? beş dakikalık çay, kahve, meyve suyu, soda, ne içersen ya da bir şeyler atıştırırsın. dört tane pomodoro yapıyoruz bakın. bir pomodoro, iki pomodoro, üç pomodoro, dört pomodoro. dört pomodoroya bir tur diyoruz. İşte bizim planımızda toplam iki tane tur var. Birinci tur dört pomodorodan oluşuyor. İkinci tur dört pomodorodan oluşuyor. Toplam sekiz tur. Bakın.
Bu turları nasıl başlatacağız? Ben turunuzun bir tanesini kesinlikle sabah başlatmanızı istiyorum. Çünkü sabah beynin en dinç olduğu saatler. Sabah başlatın. Ben buraya sekiz yazdım ama isteyen sekizi e, çeyrek geçe başlar, isteyen yedide başlar, isteyen dokuzda, isteyen altıda başlar. Bu size bağlı. sekizde başladık bakın. Ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. yirmi beş dakika çalıştık, beş dakika mola verdik, sekiz buçuk oldu. İkinci Pomodoro'ya başlıyoruz. Bu şekilde dokuz buçukta başladık, onda bitirdik. Yani dördüncü Pomodoro'ya dokuz otuzda başladık, dokuz elli beşte bitirdik. bir saat elli beş dakikada bir turu tamamlıyoruz. Sonra istersen yarım saat mola ver, ikinci tura başla. Ya da ya hocam ben dedim ya hem tatil yapacağım, hem hayvancılık yapacağım, hem çalışacağım, hem, hem de yaz aktivitelerimi yapacağım diyorsan ilk turu yaptın, araya mola ver, ikinci turu da akşam yap. İki turla bursluluk sınavını kazanabilir misin? Evet, kazanabilirsin. Hocam ben işimi şansa bırakmak istemiyorum, üç tur yapacağım dersen ne ala, senden iyisi yok. Yani daha şanslı olursun. O zaman ne yaparsın? Bir turu sabaha koyarsın. İkinci turu öğleden sonra ikindine doğru koyarsın. Üçüncü turu da gece, akşam yirmi bir yirmi iki gibi koyarsın. Bu da senin için müthiş olur. Nasıl yapacağız hocam peki bakın. Türkçeden bakın sadece Türkçe çalışıyoruz birinci turda. İkinci turda sadece matematik çalışıyoruz pazartesi günü. Nasıl yapacağız? İki turunu konu çalışacağız. Konu anlatım çalışacağız. İki Pomodoro'yu soru çözerek geçireceğiz. Ya da konu eksiğin çoksa üç Pomodoro'yu konu çalışacaksın. Bir Pomodoro soru çözeceksin. Ya da bir Pomodoro konu çalıştın, hemen arkasından bir Pomodoro soru çözeceksin. Dikkat edin. Bir gün hiçbir şey yapma sevgili öğrencim. Bir gün hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma derken kitap oku, film seyret, deneme çöz istersen bu cuma günü. Ben bunu cumaya koydum. İsteyen pazar yapar, isteyen çarşamba yapar. Bu tamamen size kalmış. Bir de şunu unutma. Her gün mutlaka, ben bunu saat olarak yazmadım ama kitap okuyorsun. Çünkü bursluluk sınavını kazanmanın yarısı okuduğunu anlamaktan geçiyor ve bu da kitap okumakla kazanılıyor sevgili öğrencim. Pomodoro çalışma planı ile ilgili sorun olursa yorumlara yazabilirsin. Seni bilgilendireceğiz. Bunu P D F olarak videonun açıklama kısmında da bulabilirsin. Sizi desteklemeye devam edeceğiz. Lütfen videonun açıklama kısmında bulunan bursluluk sınavı oynatma listesinde bulunan videoları bir kez, iki kez, üç kez, bazılarını beş kez izlemen gerekecek. Oradaki videolara çok dikkatli bak. Bizimle kal, çalışmaya devam edin. Hoşça kalın.